Merhaba arkadaşlar, ben Fahri Pelit. Bir sürü kalabalık kitleye hitap edebiliyoruz ama böyle genç, pırıl pırıl bakan arkadaşlara hitap etmeyeli bir 20 yıl oldu. Ben öğretmenliğimden 1,5 yıl falan sonrasında istifa etmiştim. Bugün bir sürü öğretmen arkadaşım çok örnek, çok güzel şeyler anlattılar. Onlar anlatırken ben biraz böyle istatistiklerle, sayılarla boğuştuğumuz zaman dikkatinizin dağıldığını gördüm. Onun için ben yaşam öykümden biraz kısacık hikayeleri anlatıp sizi bilgilendireyim. Kısaca bitireyim böylece. Hem siz sıkılmazsınız hem de ben keyifle anlatırım o zaman. Benim aklımda eğitim hayatım bittiğinde kaç tane öğretmenim kaldı diye sordum bir gün kendime. Burada da bir sürü genç arkadaşım var. Eğitim hayatını bitirmiş olan büyüklerden çok kısaca yanıt alabilir miyim? Kaç tane öğretmenin adını hatırlıyor? Hocam, kısa kısa.
O benimki uzun sürer.
Kaç tane öğretmeninizin adını hatırlıyorsunuz?
Onu aşar.
Sizin çok özel verdim. Onu aşar.
Şu an net aklıma gelen bir.
Özür diliyorum.
Aynı şekilde 5-6. Benim de öyle.
Hocam. 5, 3, niyeyse en az herhalde ortaokulda 10, lisede bir o kadar, ilköğretimde 2, özür diliyorum. Çoğunluğu 5'i geçmiyor ortalaması. Ben bir öğretmen olarak bunu sorguladığımda sebebini merak ettim. Sonra sordum arkadaşlarıma, gerekçesi ne? Niçin 5 tane öğretmeniniz aklınızda kaldı?
İz bırakıyorlar. Yani iz bırakanlar benim aklımda kaldı.
Peki neyle iz bırakmıştır? Karizmasıyla mı? Giydiği kıyafetiyle mi?
Verimliliğiyle, bize değer vermesiyle.
Arkadaşlar tüm öğretmenler aslında, tüm öğretmenler öğrencilere doğru şeyleri söyleme çabası içinde. Her şeyden önce öğretme çabası içinde. Öğretmek adıyla alakalı. Ancak <clears throat> hepsi bunu çok iyi başaramayabilir. Birisi çok iyi sanatçıdır, müthiş, çok güzel şeyler yapıyorlar ama öğretme becerileri düşüktür. Öğretmek çünkü o da bir beceridir. Anlatmak gibi. Az önce hani konuşarak mı okuyarak mı muhabbetinde anlatanın ve size okuyanın da bu becerisinin yüksek olması gerekiyor ki size doğruları aktarabilsin. Diğer taraftan öğretmek istediği konularla ilgili, yaşamla ilgili, size söylediği doğrularla ilgili aklınızda şüphe duymayacağınız kadar size güzel örnek olmalı. Bize örnek olan öğretmenlerimiz aklımızda kalıyor arkadaşlar. Yaşantısıyla, sadece teorisiyle değil, yaşantısıyla da örnek olan insanları unutmuyoruz. Beynimize kazınıyor. Belki çok saygıdeğer hareketleri, belki kapıdan girerkenki hademeye az önce hocam da örnek verdi, hizmetliye de insan olarak değer veriyorum. İşte bir kolay gelsin deyişiyle, onun hatırını sormasıyla, bir şekliyle insani ve vicdani yanına küçük böyle dokunuşlar yapmıştır, sizi etkilemiştir, o kalıcı olmuştur. <clears throat> Benim de aklımda 3-4 tane öğretmenim var. Bunların hepsi benim için örnekti. Bir tanesi, ben küçücükken çok yaramaz bir çocuktum. Kolum kırıldı. Kolum yamuk tuttu çocuklar. Sonra bir daha kırdılar ameliyatla. Bir daha tedavi oldum ameliyatla. Fakat çok uzun yattığım için 6 yaşında okuma yazma bilerek okula gittim. 4 işlem de biliyordum. Dediler ki bunu ikinci sınıfa alalım. Fakat parmaklar çalışmıyor. Kalemi tutabiliyorum fakat şunlar açılmıyor. Fizik tedavi gerekiyor. Okul sürecinde de bu mümkün değil. Bir erkek öğretmen, çok şefkatli. Daha sonradan 7 çocuğu olduğunu öğrendiğim bir öğretmen. 7 çocuğu var, sabrı düşünün. 40 kişilik bir sınıfta beni masasında oturtturup her gün elimle oynadı. Fizik tedavi yaptı biliyor musunuz? Çok müthiş bir özveri. Ben o adamın masasında oturup onun bu özverisine hayran olurdum ama diğer taraftan sağa yatık el yazısını yazarken o dolma kalemini kullanışı müthiş etkilerdi beni. O kadar güzel yazı yazmak için çabalarken kazaen reklamcı oldum. Kazaen demiyorum, o özenmek, çocukluktan <laughs> yaşadığım motivasyon beni etkilemiş arkadaşlar. Henüz ilkokuldayken resim yarışmalarına girdim. Ödüller aldım. Bir gün kolumun altında aldığım ödüllerle giderken bir kamyona yazı yazan bir adam gördüm. Kamyon üzerine yazı yazıyordu. Burada 3 tane meslekten bahsediyor. Resim öğretmeni, reklamcı, yönetici diyor. Bunların yöneticiliği, resim öğretmenliği çok kısa sürdü ama ben ilkokul 4'ten bu yana reklamcılık yapıyorum. O kadar uzun süre reklamcılık yaparken <clears throat> bu mesleği de kazaen bulmamışım. Demek ki bilinçaltıma böyle güzel şeyler yerleşmiş, örnek olan şeyler. Kolumun altında ödüllerle giderken il birincisi olmuştum. Bana da bir sürü resim defteri, boyalar, sulu boyalar, o güne kadar görmediğim kadar çeşitli ödüller verdiler. Kamyon yazan adamı izlemeye başladım. İlkokul 4. sınıf öğrencisiyim, 11 yaşlarında falanım herhalde. Adamın ilgisini çekti, ne bakıyorsun sen dedi. Çok güzel yapıyorsunuz dedim. Sen niye bakıyorsun dedi. Dedim çok ilgimi çekti. <laughs> Çocuğum ama doğru yanıtlar veriyorum ona. Sonra dedi ki sen yapmak ister misin? İnanamadım. Adam altına üstüne bant çekmiş. Şu yazıyı düşünün arkadaşlar. Dışına taşmasın diye altına bant yapıştırıyorlar. Üstüne bant yapıştırıyor. Arasını bir de çıta kullanıyor elinde. Tıpkı cetvel gibi kullandığı bir ıstaka var. Bir sopa. Ucunda da top var. Temas etmesin işte zemine diye. Elini sürtmeyecek çünkü oraya. O sopaya dokunarak müthiş düzgün çizgi çekiyor. Çok hoşuma gitti onu yapmak. Sonra dedim ki ben de yapabilir miyim? Verdi bana fırçayı. Dış konturlarını, kenarlarını o çizdi, içini ben doldurdum. Ve bana izin verdi. Ya kocaman, ilginçtir. Önüme üniversite mezunu, zeki, öğretmen olan bir abim çıkmıştı. Sonra bu kadar küçük yaşta olmama rağmen bana dedi ki, onlar ne kolunun altındakiler? Ben çocuk aklıma resim birincisi oldum dedim. Yok dedi, resim yarışması birincisi olmuşsundur. Resim birincisi olunmaz bile düzeltti Türkçemi. Telaffuzumu da düzeltti. Fakat çok hoşgörülü. Bana yazın ne yapacağımı sordu. Ben de çalışmak istediğimi söyledim.
Bir önceki yıl yine çalışıyordum ha, kendi mesleğimi yapıyordum. Ayakkabı boyacılığı yapıyordum. Boş durmuyordum. Fakat bir sonraki yıl 4. sınıftayken adam beni kendi atölyesine, minicik bir atölyeydi ama tüm o zamanki alet edevatını, telefonunu, o zamanlarda telefonlar paralıydı çocuklar, böyle çevirmeliydi, kilitleniyordu kimse açmasın diye. Çok pahalıydı çünkü ulaşmak. Bana emanet etti. Birkaç gün içinde ben işe başladım orada. Bir aile velinden, işte ailenden bir büyüğün, bir velin gelsin konuşalım dedi. O zaman dedemdi büyüğüm, babam yurt dışında çalıştığı için dedem gitti, görüştü bir aileyle. Patronumla sohbet ettiler. Sonra ben orada işe başladım. Her gün gidip gelmeye. Tatil süresince gidip geliyorum. Okul dışındaki zamanlarda da gidip geldim ve bu bütün yaşamım boyunca sürdü. Ben çocuklarıma da aynı örneği verebilmek için el becerileri olsun, bir mesleğe yatkınlıkları olsun, en azından çalışma alışkanlıkları olsun diye ikisi de üniversiteyi okudu. Kızım mimar, oğlum inşaat mühendisi ama onları da öğrenciyken birilerine yardımcı olsunlar, bir iş yapsınlar diye bir yerlere yönlendirme çabası içinde oldum. Oğlum hala teşekkür ediyor çalışma alışkanlığı kazandırdığım için. Bir sömestrde bir 15 gün, bir tatilde bir 45 gün kazandığı parayı da annesine götürdü ama yine de çalıştı. Çok da hoşuma gitti. Fakat bugün oğlum inşaat mühendisi ve o çalışmayla edindiği terbiyeyle, insanlara selam verişiyle, sosyal ilişkileriyle örnek olduğu için bana bazen teşekkür ediyorlar. Vallahi Yiğit çok harika bir çocuk diyorlardı. Ben de acayip onore oluyordum. Sebebi tecrübe çocuklar. Her yaşta ne yaparsanız yapın, eğer bir şeyin iyisi olmayacaksanız mesleğinizin, seçeceğiniz kariyerin, sektörün en iyisi olma çabası içinde olmayacaksanız, severek yapmayacaksanız o işi seçmeyin. Aileler proje yaparlar. Şu mesleği seç, şu çok daha fazla para kazandırır. Onlar yatırım gözüyle bakıyor. Siz yürekten seveceğiniz, çok severek, yaptıkça onur duyacağınız, her şey para kazanmak değil, doğru söylüyorlar. Müthiş paralar kazanabilirsiniz ama sevmeyerek yapıyorsanız bu her şeye yansıyacak çocuklar. Her şey para kazanmak değil. Hayattan zevk alabilmek için severek yapacağınız bir işe ihtiyacınız olacak. Bunun için de şimdiden karar verme çabası içinde olmanız lazım. Ben böyle kariyer günlerinde çocuklarımla ilgili eğitim aldıkları dönemde bir şey dinlemiştim. Boğaziçi'nden bir hoca geldi. Anneler ve babalar, velilerin hepsi ellerinde kaşık, yemek, çocuklar test çözsün diye neredeyse işte ders başında ağzına yemek yediriyor, kaldırmıyor masadan. Olabildiğince soru çözdürüyor, sınavda müthiş başarılar elde ediyorlar. Fakat çocuk kazandı Boğaziçi'ni gitti. Ezberle, zorlamayla, itelemeyle, çok sevmeden gitti.
Ama yaşamayı bilmiyor. Niye biliyor musunuz? Gerçekten kozada gibi yetişiyor. Diyor ki hoca, bu öğrencinin diyor yakası leş gibi, kayış gibi olmuş, simsiyah. Ama diyor çamaşırhaneye verememiş, fırsatı olmamış sınav öncesi. Gidip diyor onu azıcık deterjan koyup çitileyip sonra tamamını bir durulamayı başaramıyor. İki yumurta kırıp pişirmeyi beceremiyor. Ya yaşamaktan bu kadar uzak. Şimdi biz de köyde yaşamayı bilmiyoruz. Çok şehir hayatında o kadar alıştık ki kolaya. Fakat yaşamak da önemli çocuklar. Hayatınızın her anlamında sürekli çevrenizden bir şeyler öğrenmelisiniz. Kızlar mutfakta annesine yardımcı olabilmeli. Erkekler de şaka değil bu. Sırayla geçin, bulaşığa destek verin, yemeğe destek verin, bir şeyler öğrenin. Bunlar yaşam, insan öğrenmesinin standardı yok ki arkadaşlar. Şeyi de yok bunun. Limiti de yok. Öğrenebildiğiniz kadar öğrenin. Fakat her şeyin çırağı hiçbir şeyin kalfası olamaz. Her şeyin kalfası hiçbir şeyin ustası olamaz da dedirttirmeyin. Bir alana da yönelin. Hangi mesleği seçerseniz seçin, iyi olmaya çalışın. Benim mimar bir dostumun oğlu, bunu bu örnek vererek bitireyim. Babasına çok özendi. Mimar olmak arzu ediyor. Baba ben de mimar olacağım dedi. Fakat çok bilinçli bir arkadaşım. Dedi ki bir dakika, mimar olmanın bir altyapısı var, bir gerekçesi var, bir ihtiyacı var. Öncelikle yetenekli bir çizer olmalısın. Mimar ne yapıyor? Proje çiziyor. Ama çiziyor. Önce bir kafasında tasarlayacağı şeyi, bir yapıyı, mimari bir eseri oluşturdu üç boyutu. Onu bir taslak haline getirmeli. Sonra onu projeye dökecek. Olmadan önce tüm hataları öngörecek. Açısını tespit edecek, güneşini tespit edecek, giriş çıkışı tespit edecek, toprağın zeminin sağlamlığını tespit edecek. Fakat bunların tamamı için çizmeye ihtiyacı var. Önce demiş bir çizim dersine gideceksin. Nasıl? Onların imkanları vardı. Adana'da da var öyle imkanlar arkadaşlar. Çizim kursuna gidiyorsunuz. Çizim beceriniz varsa, onda çok pozitifseniz, olumluysanız tamam mimariyi seçebilirsiniz diyebilirsiniz. Kendinize göre bir kıstas. Amerika'da yaz okuluna gönderdi. Mimarlık yaz okuluna. Lise seviyesinde bir yaz okulu. Yaz okulu almadı çocuk. Niye biliyor musunuz? Önce bir çizim kursuna gidip oradan geçer not alması gerekiyordu. Bir yaz önce çizim okuluna gitti. Sonraki yaz mimarlık yaz okuluna gitti. Orada da tamam baba ben artık bunu yapabilirim, zor da olsa başarabilirim dedikten sonra mimarlık okudu ve çok başarılı bir mimar arkadaşımız. Burada da üniversitede dersler vermeye başladı genç yaşına rağmen. Bunun için örnek veriyorum arkadaşlar. Kendinize koyacağınız kıstasları şimdiden belirleyebilirsiniz. Hangi mesleği seçecekseniz seçin. Gidin izleyin. Eczacı mı olmak arzu ediyorsunuz? İnsanlara ilaç yapmanın keyfini çıkaracak mısınız? Doktor mu olmak istiyorsunuz? Şifalandırmanın keyfini çıkaracaksınız. Hocam bunun için çok güzel bir örnek. Üstelik topluma da, gençlere de örnek olabilmek için bizi de buraya davet ediyor. Biz de böyle keyifle sizinle bu duygularımızı paylaşmaya çalışıyoruz. Hepinize başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.